Yüz dolgusu uygulaması sonrasında reaksiyon olabilir mi? Olabilir. Bunlar ilk başta ilk birkaç gün görünen hafif kızarıklık, ekstra bir şişlik, enflamasyon denilen belki morluk gibi erken dönem etkilerden sonra ilerleyen, yani 10 gün, 20 gün, 1 ay, yıllar sonra ortaya çıkan etkiler aslında problemdir. Bu sorunlar daha çok protein, yani hyaluronik asitin etkisini uzatmak için kullanılan çapraz bağ proteinlerden kaynaklıdır. Ve kliniğimde kullandığım dolguların çapraz bağ için kullanılan proteinleri eser miktardadır ve neredeyse hiçbir reaksiyona neden olmamaktadır. O nedenle dolgulara bağlı oluşmuş kistler ve diğer sorunlar genellikle çapraz bağ için oluşturulan, kullanılan protein kaynaklıdır. Bu konuya özellikle dikkat çekmek gerekir.